Efendim, şu anda da Conk Bayırı'ndayız. Görmüş olduğunuz bu sahil hattından İngilizler 65 bin kişilik asker ile çıkarma yapıyorlar. Lakin burada bulunan birliklerimiz Gelibolu'dan gelen birliklerle birleşerek buradaki 65 bin İngiliz askerinin tamamını imha ediyorlar. Ve Çanakkale'yi bu noktada bir kez daha geçilmez kılıyorlar. Bunu gören İngiliz donanma komutanı şöyle der: Türkleri yenmek adeta imkansız. 65 bin askerin, İngiliz askerinin burada nasıl imha edildiğini donanma komutanı gemisinden adeta dehşetli gözlerle izler. Ve Mehmetçik burada müthiş bir savunma hattı oluşturarak Çanakkale'yi bir kez daha geçilmez kılar ve